Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modeli anlatacağım. Çok hoş bir model. Görüntüsü, duruşu çok güzel. Bütün örgülerinize yakışabilecek bir model bu. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. 8 ve 8'in katlarından oluşmakta. 4 sıradan oluşuyor bu modelim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği çok hoş bir model. Ben Nako'nun Lux Minnoş bebe ipiyle yaptım. Renk numarası isteyenler için 2244 renk numaram. Şeker pembesi, çok tatlı bir pembe. Kısaca modelimi anlatacağım ben size. İki model olarak anlatacağım. İlk olarak şişime ilmek atarak başlıyorum. 8 ve 8'in katları demiştim. O yüzden iki model yapacağım için 16 ilmek atacağım. Ek bir tane daha ilmeğim var. 2 de kenar ilmeğim olmak üzere 19 ilmek atarak şişime başlayacağım modelime. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19. Buraya da bir düğüm atıyorum ki ilmeğim çıkmasın. Evet. Ve modelimin ben arka yüzünde olduğum için bir sıra ters örüyorum. Modelimi ön yüzünde kuracağım. Bir sıra ters gidiyorum. Ön yüze gelince modelimizi kuracağız. Sizler de istediğiniz bir lastiği uyguladıktan sonra modelinizin ön yüzüne gelince uygulayabilirsiniz örneğimizi. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı beğenip bildirim zilini aktif hale getirirseniz sevinirim. Çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de inşallah hoşuna gider. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Evet. Arka yüzümü ördükten sonra ön yüzüme geldim. Modelimi burada uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane tersim var. Bir tane tersimi yapıyorum. Ve iki tane düzüm. 1, 2. İki tane düz yaptım. Daha sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde arkasından girerek şöyle sol sağ şişime alıyorum. Daha sonra tekrardan sağ şişime aldığım bu ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve öndeki ilmekle beraber şöyle 3 ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde. Ve başını doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum.
Evet ve ilmeğimi bırakıyorum. İki tane daha düzüm var. 1, 2. Birinci modelimi kurdum. Şimdi ikinci sırada, ikinci modelimdeyim. Bir tane tersim, iki düz, iki düz, iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şu şekilde şişimi ilmeklerimin arkasından geçirerek şu şekilde ve tekrardan sol şişime takıp öndeki ilmeği alıp 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Başını doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Şu şekilde 3 ilmeğim oluyor şimdi ve bırakıyorum. Tekrar iki düzüm var. 1, 2. Bir tane de tersim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde de gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Düzü düz, tersi ters yapıyorum modelimde. Burada bir düzüm var. Ters. Doladığım ilmeklerimi de ters yapıyorum. Bir düz ve kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzüne geldim tekrar. Burada kenar ilmeğimi ördüm. Bir tersimi yaptım. Burada şimdi arkadaşlar daha önce ortadan yapmıştık çiçeğimizi. Şimdi kenarlardan yapacağız. Şu şekilde. 3 tane ilmeğimin arkasından şu şekilde şişimi geçirerek şişimi geçirdim. Başını doluyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Evet, bir ilmek çıkarttım. Başını doluyorum. Tekrar aynı yerden batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve 3 ilmeğim oluyor. Çiçeğim de sağ tarafa yatmış oluyor. Bu şekilde. Ortadakini bir tane düz örüyorum. Kalan 3 düzümü de birlikte örüp içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde. Bir başını doluyorum. Bir daha ilmek çıkarıyorum ve 3 ilmek. Modelim bu şekilde oluyor. Bir tane tersim. Tekrar 3 tane ilmeğimin arkasından şişimi şu şekilde geçirerek geçirdim ve geçirdim. Bir ilmek çıkarıyorum.
Bir ilmeğimi çıkarttım. Başını doluyorum. Tekrar aynı yerden batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Şu şekilde 3 ilmeğim oluyor ve bırakıyorum. Ortadaki bir düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 3 tane düz ilmeğimi de birlikte örüp şu şekilde içinden 3 tane ilmek çıkarıyorum. Başını doluyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düzüm var. Arka yüzündeyim. Tersleri ters gene, düzleri düz örüyorum bu sırada da. Ve modelimiz bu şekilde bir modeli kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve gösterişli bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Bir kenar ilmeği. Evet, modelimi yaptım arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Bu şekilde devam edecek. Diğer sırada tekrar gene bir önceki yaptığım gibi, başta yaptığım gibi ortadan yapıyorum. Daha sonraki sırada kenarlardan yapıyorum. Modelim böyle arkadaşlar. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.